Çok iyi diyen var, çok kötü diyen de. Marvel filmi bekliyorsanız 10 üzerinden 10. Marvel filmi dev bir Marvel filmi arkadaşlar. Ama ya dediğim gibi konuşacağız. Ya şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey izlemeden de gidebilirsiniz. Ama Marvel'dan yani şöyle söyleyeyim. Artık şunu söyleyebilirim Marvel filmlerinde. Disney Plus dizilerini izlemiyorsanız Marvel filmlerinden alacağınız keyif daha az. Onu söyleyebilirim. Yani onu çok bariz hissettirmişler bu filmde. Yani Disney Plus dizilerini, MCU'nun bütün hepsini topluca izlemediğin sürece net bir şekilde daha az keyif alacaksın. Çünkü ona göre şey yapmışlar. Filmi çekmişler. Yani onu bilmek zorunda değilsin ama onu bildiğinde evet diyorsun. IMAX'e gitmeye değer mi? Ya ben normalde gittim. İki boyutluydu bizimkisi. IMAX'e güzeldir bu. Açıkçası yani o shotlar falan evet IMAX'e güzel olabilir. IMAX'e güzel gözükebilir. Ya dediğim gibi ben keyif aldım. Bir Marvel filmi. Hani elinde sonunda Marvel filmi olduğunu unutmayın yani. Artık Marvel filmleri cookie cutter yani. Marvel filmi gibi başlıyor, Marvel filmi gibi bitiyor. Ama şöyle bir şey var. Film MCU'da çok şey değiştiriyor. Bir o kadar da hiçbir şey değiştirmiyor. Böyle yorum yapabilirim. Yani filmin öyle bir garip yapısı var. Hani film MCU'da çok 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 fazla şey değiştiriyor. Ama hiç bok da değiştirmiyor aynı zamanda. Yani spoiler vermeden önce bu kadar anlatabiliyorum. Bu kadar yorum yapabiliyorum şey hakkında. Ama böyle. Çok şey başarmaya çalışıp pek bir şey başaramıyor. Hayır, öyle demiyorum. O öyle bir şey yapmıyor. Çok şey başarmaya çalışıp çok şey yapamıyor değil. Hayır. Dediğim gibi. Yani çok şey başarıyor. Ama yani dediğim gibi MCU'da çok fazla şey değişmiyor ama değişiyor. Fazla gerilim var mıydı filmde? Yok ya, o yani o kadar korku filmi falan değil bu arada. Ya şey çok ya dediğim gibi bence güzel olmuş. Bir sahne vardı, bir dövüş sahnesi var. Çok güzel VFX vardı. Çok güzel yani en güzel dövüş sahnelerinden birisiydi herhalde. Marvel'daki. Çok çok hoş bir şey vardı. Bir dövüş sahnesi çok iyiydi. İzleyince anlayacaksınız zaten. Farklı bir sahneydi daha doğrusu. Çok fazla dediğim gibi spoiler vermeyeceğim. Spoilerlık bir şey yok zaten ama yani Marvel filmini seviyorsanız Marvel filmi bir Marvel filmi, evet. Yani Marvel filmini seviyorsanız bu filmden de öküz gibi keyif alırsınız. Ama tekrardan söylüyorum, artık Disney Plus dizilerini izlemiyorsanız aldığınız zevk 10'sa artık 7'ye düşüyor. Hani sert bir şekilde şey kaçırıyorsunuz. Hani bazı detayları kaçırmaya başlıyorsunuz çok sert bir şekilde. O ne demek? Dizi. Dizi. Dizileri, Marvel'ın dizilerini, Disney Plus'taki dizileri kaçırıyorsanız izlemeniz lazım. Öyle diyeyim. İzlemeniz lazım değil, pardon. Yani dediğim gibi filmden full keyif almak istiyorsanız izlemeniz lazım dizileri. Bir şey şart değil. Bir şey izlemek şart değil. Yani hiçbir şey %100 değil. Yani bir şeyi izlemek %100 değil. En son dediğim gibi hani %100 izlemeniz gereken hiçbir şey yok. Ama yani bütün detayları öğrenmek istiyorsanız bütün dizileri izlemek zorundasınız. Bunun içine Loki de dahil, What If de dahil, WandaVision da dahil. Öyle söyleyeyim. Hani sadece bir tanesi değil, hepsi dahil. Ve Loki de dahil. Winter Soldier ve Hawkeye izlemenize gerek yok. Ama dediğim gibi bu şey için hani her sahnesinden şey için, her sahnesini izlemek için. Yoksa hani şey yapabilirsiniz yani gidip keyif alırsınız. Ama artık yani MCU'da bazı olaylar ve bu olaylar küçük olaylar değil. Bazı olaylar artık filmin dışında oluyor. Ama dedim, ben keyif aldım. Bazı şeyler artık filme sığmıyor. Sığar da ya bazı şeyler evet şeyde mesela Wanda'nın hikayesini şeyde işlemek daha dizide hani işlemek daha iyi oldu. Kaç verirse onun üzerinden. Bence kötü karar almışım bu noktada. Kesinlikle katılmıyorum. Çok doğru bir karar. Yani filmde izleyeceğim. Mesela Wanda'nın karakterinin iç detayını ben öğrenmek isterim. Wanda çok güzel bir karakter. Niye kasıyor lan? Wanda çok iyi bir karakter. Niye kasıyor lan harbiden? Ama Wanda'ya solo filmi çekemiyorsun. Wanda'ya solo film çekemediğin için daha sonra çekersen çok uzayacak. Ve solo filmde de öyle anlatamazsın. Bunu diziyle anlatmak daha güzel oluyor. Ama filmi çekerek daha çok izleyici kitlesi kazanabilir. Hayır, kazanamaz. Dizi yaparak daha fazla şey kazanabilirsin tam tersine. Doktor Strange'in daha fazla WandaVision filmi olmuş diyen var, doğru mu? Değil. O yüzden kaç veririm? Vermiyorum artık öyle şeyleri. Güzeldi. Niye? Anlamıyorsunuz. <laughs> Çünkü benim skalamla sizin skalanız farklı abi. Yani şöyle, ben mesela bir şeye 10 üzerinden 7 verdiysem o bayağı yüksektir benim için. Hani benim daha doğrusu yani benim pardon şöyle diyeyim. Sikko filmim 6, ortalama filmim 7, 9 verdiğim film çok iyi filmdir. Hani benim skalam bu. Hani 6'nın altı yok aslında benim için. 6'nın alt yani 6'dan daha az bir şey vermem için filmden çıkmam lazım. Yani benim skalam öyle çalışıyor.
O yüzden değmiyor. Yani o yüzden anlaşamıyoruz. O yüzden puan vermiyorum direkt. Ben şey söylüyorum. Ben şey anlatıyorum size. Ben filmi spoilersız anlatıyorum. Ne bekleyeceğini söylüyorum. Siz kendiniz karar verin. Beklentiyi karşılamıyor. Beklentinin ne olduğuna bakar abi. Yani ben mesela beklentisiz gittim eninde sonunda. Yani Marvel filmi olarak gittim. Marvel filmi olarak çıktım. Yani gayet memnundum. Hani bir Marvel, bir MCU için çok çok çok. Ve bazı sahnelerde o sahneleri var bu arada. Yani 2-3 tane şey sahnesi var. Sahnesi var. Jump scare varmış. Bir tane var. Bir tane var, evet. Bir tane jump scare var. Yani bir tane jump scare var filmde. Çok alakasız. Random bir şekilde. IMAX için mi? Yani çok yani bir Christopher Nolan filmleri kadar değmez. Ama evet, değer. Yani çok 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 iyi gözüken bir film. Peki söz vereyim, gerçekten korku faktörü var mı yoksa gene çocuklar izleyecek mi? Kısıkları belli oluyor mu korku dozunu? Korku filmi değil eninde sonunda. Ama yani Marvel filminden görmeyeceğiniz, yani eski Marvel filminden görmeyeceğiniz what the fuck anları da var. Hani şey var. Hani bazı sahnelerde evet, bunu eski Marvel filmlerinde görmezsin diyebileceğiniz şey var ciddi ciddi. Metacritic puanı niye düşük? Düşük değil. Abi elinde sonunda Marvel filmleri artık 90 almayacak. Hiçbir zaman 90 almayacak. Hani öyle bir gerçek var. Artık Marvel filmleri bir kalıpta yapılıyor. O kalıpta yapıldığı için o kalıbın dışında çıkmalarına gerek yok. O yüzden de hep ya 70-80 70-80 kafi. Ve zaten hani ne beklediğini bilerek gidiyorsun ve gayet de kafi yani. Tamam, 62 nedir? Neyi 60? Kim 62? Meta mı 60? 62 biraz düşük bu arada. 67'lik kesinlikle 67'lik film değil. Metacritic'te 62. Çok sikledim bir şey değil o yüzden. After Credits sahneleri nasıl? Eh. Yani eh. Çok şey değil. Yani After Credit'ler çok, yani çok bir şey katmıyor. Eh. Spider-Man No Way Home'da 71'miş. Ya dediğim gibi yani eleştirmenler Marvel'ı film olarak eleştiriyor. Biz izlerken MCU olarak izliyoruz. İki farklı şey var. Onun dışında da dur, filmde bir şey söyleyecektim. Film hakkında neydi ya? Evet, iki tane after credits var ama her Marvel filminin iki tane after credits'i var. Endgame dışında her zaman iki tane after credits vardı. Ha, 2 saat olayı. 2 saat kafi abi. Ya daha uzatmalarına, daha şey yapmalarına gerek yok. Ya öyle söyleyeyim. Yani ben Yani keşke daha uzun anlatsalarmış dediğim hiçbir kısım yoktu açıkçası filmde. Hani dokunmak istedikleri her yere dokunmuşlar ve hikayeyi güzel kapatmışlar. Yani güzel başlatıp güzel kapatmışlar. O yüzden hani daha ekstra bir şey yani iki yeterli abi. Hani ikinin daha üzerine çıkmaya gerek yok mesela. Endgame gereksiz yok. Endgame'in öyle olması gerekliydi. Endgame çünkü hikayeyi bitiriyor. Yani hikayeyi toparlayıp şey yapması gerekiyordu. Yani o yüzden hani kafiydi 2 saat. 2 saat gayet iyi bir uzunluk. Hani dediğim gibi yani ne bir şey çıkartırım filmden ne bir şey eklerim. Hikaye gayet kendi içinde toparlı bir şekilde geliyor. Ve elinde yani filmin ismi Multiverse olduğu için bu konuşmayı yapacağım. Elinde sonunda Marvel çizgi romanlarda yaptığı Multiverse kurallarına uymaya devam ediyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi hani filmin ismi Multiverse. Marvel'ın herkesin Multiverse fikri farklıdır şeylerde. Evrenlerde yani Marvel'ınkisi farklıdır. Başka o filmlerin evrenlerin farklıdır. Marvel'ın Multiverse kanunları hala comic book'takiler gibi geçerli. Öyle şey yapmışlar. Hala yani en azından hani belli kuralların üzerine şey yapmışlar.